Selam millet, ben Şefik ve bu da Far Cry Primal'ın yeni bölümü. Bir önceki bölümde biraz e, yani bir ana görev yapıp biraz da oyalanmıştım, yalan değil ama e, evi geliştirdik en azından. Bakın artık bunlar var mıydı hatırlamıyorum ya. Neyse, ben burayı geliştirdim. Güzel ama sadece kendi evimi geliştirmekle kalmayayım diyorum.
Winja.
Bu da Ninja mı diyor, Ninja mı diyor abi, öyle bir ses var ki. Kızım bu neymiş? Oh, milletin evinin önündeki şehirde kurcalayalım. Şimdi senin evi geliştirebiliyor muyuz? Bir bakalım. Buraları geliştirmek önemli biliyorsunuz. Ee, iki tane mamut... Tamam, senin evi boş ver. Mamut derisi zor iş. Ona girmek ee, yürek ister. Sen yine burada bir şeyler kesiyorsun. Senin eve bakalım ne istiyor. Seninki de ooo, nereden bulacağız rare deer'ı? <clears throat> Taş buluruz da. Burada ne varmış? Burada da bir şey çalıyorlar. Bakayım burada kaynak. Sen hayırdır ya? Ha? Bak bu da burada duruyor. Bir de şurada bir şey varmış. Nerede o? Ha. Milletin sağ sol sakladığı şeyleri de böyle kurcalayıp alıyorum. Yani ben de hiç e, acımıyorum. Yani e, şimdi bizim kızın verdiği bir görev vardı ama bunlar ne diyor abi?
Warpati tawinja sa ashna waicha su jayu chwanta taticha hawinja balda.
Bunlar da niye so- soru işareti var? İnsanlar e, totemler yaparlarmış.
Winja santa ya hanawa chwanta daha.
Eski köyünde bir tane totem için birini göndermiş bir totemi ama geri dönmemiş.
Mana wampa.
Git ona yardım et diyor.
Kalim hai usasa.
Ha, bu köyde ana karakterlerin dışında da demek ki bu tip yan görevler varmış. Mesela bu adam beni nereye göndermek istiyor? Bakalım. Senin eski köy nerede dayı? Hmm, map menüsüne eklendi diyor. Map menüsüne bakıyorum şu anda. Ee, şuradan ikinci görevlere baktığımızda eğer böyle eklediysen zaten boş ver. Yani bu şekilde bulmaya gerek yok. Bu arada e, bunu da yeni bulmuş olmam enteresan şunu. Madem ana görevlerden gideceğim ama her şey açık dursun. Ana görevler desek. Aslında ana görev şurada. Ben en güzeli ne biliyor musunuz? Ana görevden gideyim. Ee, burada hayvan avlayacağız. Bir tane o yan görevleri ben yine kendi kendime yaparım ama çok enteresan bir şeyse de kayda... Aman ölmeyelim de. Şeyi alırım. Adı ne onun? Kayda alırım zaten her şeyi de çok ekstra bir şey varsa eğer onları da size gösteririm. Ben şu an köyü terk edeyim ve e, şu zor olan e, o görevi de kimden aldım? Hunter'dan mı almıştım? Neden almıştım bilmiyorum. O göreve gideyim. Benim şeyim nerede hayvanım? Hayvanım suya sıkıştı. Gel. Gel bakayım canım benim ya. Gel sana bineyim. Hmm. Şimdi gideceğim yer ta burada. Bloodfang Sabertooth avlayacağız. Ee, zor diyor. Umarım e, altından kalkabilirim. O ayı avına benzemez deyip. Tamam ya, orada buluşuruz. Olduğu yere yaklaşmışız.
Sakin sakin gidelim. Diyeceğim de haldır uldur gidiyorum. Şimdi onu avlayacağız da. Oo, tepeden bir de. Ee, gerçi burayı dağ yolu gibi yapmışlar. Ben bunun üstüne dıgıdık dıgıdık giderim. Yalnız onu avlamak ee, bayağı şey olabilir. Acı verici olabilir benim için. Hayır, yollar da bir enteresanmış yani. Bildiğin dağ yolu abi burası. Bak virajlı virajlı yapmışlar. Bak. Daha sonra buralara asfalt dökülecek. Buralar şey olacak. Aman çarpmadan. Hah, dur. Şimdi biraz sakinleyelim. Çünkü olay yerine geldik. Buradan... Oo, o zaman yollarımız ayrılıyor Bobby. Sen burada dur. Ee, bu değil. Ben şuraya bir çıkayım bakayım. Umarım sen de bir yerlerden spawn olursun. Tek başıma girmeyeyim. Çünkü ayıyla, ayıyla kapışırken başıma gelenleri gördünüz. Ee, aynı sıkıntıyı bununla, bunda da yaşamak istemiyorum. Eyvah, bu da mağarayı kontrol et diyor. Sen buraya gelebiliyor musun? Gelemiyorsun. Hadi bakalım. Umarım buradan sağ çıkarız. Yeni bir mağara. Yok, buraya atmaya gerek yok. Direkt tırmanırsın. Hayvan yine bir kademe daha geldi. Yine kaldı yolun ortasında. Aha. Takar. Kaç. Sabertooth çok yakın. Ben alırım onu ya.
Kuspa Marti! Kuspa Marti!
Gaca, ge, gaca dedim. Gece ölüm. Aha. Aa, yiyor valla. Oğlum yedi. Oğlum arkadaşı yedi bizim. Eyvah. Neyse, belki doymuştur.
Sardantan. Rahai.
Daha önce bundan bir tane bıçaklamıştım diyor. Şimdi bunu avlayacağız da. Oğlum inanılmaz karanlık burası. Benim burada gece oldu diyor bir de. Heh. Bunu yakmam lazım. Yine aynı yere mi geldik? Etraf ara diyor. Bunlar temin edilebilir ama önce indirmek lazım diyor. Aynen. Ayıya nasıl yaptıysak buna da aynısını yapacağız. O halde şöyle incelemeye başlayayım. Bu neymiş? Aa, kamp ateşi buldum. Hemen şunu yakayım. Şimdi bölgeyi araştır diyor. Aynen. Hah, bu galiba demin
Winja guardo.
yavaşça ölmüş.
Masha Sargacha.
Sakin sakin ölmüş adam. Acı çekmiş. Bağırışlar geliyor. Koşturayım mı?
Detach diyor. Detach mi kalmış abi onun artık? Ben yürüyor. Aa bir dakika, hala hep elimdeymiş. Hakikaten aşağı inmişim, hala ip tutuyormuş.
Udam prashkwa hasarya. Dantan be dram. Udam parkun ni barsh.
Udam'ı takip edecekmiş onlar. O da peşinde. Bu arada ul ne oldu ya? Bir ul vardı bizim. Bak şurada da bir şey var. Ne güzel kayıyorsun sen ya. Hop. Oğlum burası bildiğin ölüm çukuru gibi ya. Buraya düşen ölmüş.
Hasar dantan.
Udam'ı da burada öldürmüş.
Dam chagwan hasarya. Urgi daki sitramgosh.
Stremgoş. Güneye doğru gitti diyor. Hadi bakalım. Kamp ateşi buldum. Önce şunu alayım. Şurada da bir şeyler olmuş.
Dantan swarga nawa urgi naiminam.
Hastaymış hayvan.
Jashna urgi widam.
Burayı ben... Aman. Yok, onu yapmayacaktım. Ben burayı ele geçirebiliyor muyum? Şu kamp ateşi. Aynen, şunu da yakayım. Tamam, hayvanın yürü, yolundan devam ediyoruz. Aha, tuzak da yapmışlar hayvan için. Ben de yapıyordum bunlardan.
Winja guaras. Dantan hasar urgi widum shaja.
Yaralamışlar hayvanı. O devam etmiş yoluna. Bölgeyi araştır. Merhaba. Senin heal edilmene gerek yok bence. Sen iyisin. Aa, sadece gece avlanırmış bu. O zaman ben hemen yat, yatacak yer bulmam lazım kendime. Bu sefer kan izine bakmadım ben. Direkt geldim. Yeni kamp buldum. Ha, kampı da bulduk ki yatmamız gerekiyor ya. Hop. Allah. Ne oldu oğlum? Hüh. Ha, bu bizdenmiş. Merhaba kardeş. Ben şu ateşi bir yakayım.
Imashta haka bikwamar.
Ha, Vence de buradaymış. Bununla konuş diyor. Şş, gördün mü hayvanı?
Tie mas charda guarpati.
Gel bakayım. Bak bakayım yüzüme.
Hasar dantan wanam. Winja chasasash.
Bloodfang Sabertooth'u arıyorum. Sadece gece gelir.
Dantan kuspas guama.
Uyuman lazım diyor.
Aish.
Anladım, o anladım. O yüzden burayı bulduk zaten herhalde. Dur bakayım. Şuradan da alabileceğim bir şey varsa alayım. Şimdi hayvanı e, hayvana dalmadan önce bir de şu şeylere bakalım. Crafting olayı. Hatta durun. Crafting'de yine upgrade var mı? Evet var. Şimdi iki damage vuruyormuş. dört vurur. Dur bunu upgrade edelim.
Hatta bir daha edebiliyorum. Ama bir daha edemiyorum. Başka upgrade edebilecek şeyler. Sling. Ee, bunu ben hiç yapmamıştım bile. Onu da açtım. Bu neymiş? Longbow. Bunun için yok. Bunun malzememiz yok. Evet, şu an yapılabilen ve e, craft edilebilen şey sayısı bitti. Yeteneklerde Beast Master'da bakalım şu neymiş? Ha, bunu biliyorduk. Ee, Sting Bomb, bunu da boş ver. Şimdi Survival'da bir şey var mıydı? Bakalım, Primitive Heal'ı kullanalım abi. Lazım. Sonuncuya kaç? altı puan istiyormuş. Bir bardağı genişletmek için altı istiyor. Kalsın. Bu eğilerek koşma diye bir şey varmış. Ama şu an eğilmeme gerek yok benim. Ee, bow sprint. Ha bak, bunu kullanabilirim. Daha hızlı ok atmak için. Bunu da aç. Daha hızlı reload etsin diye. Vallahi iyice geliştirdim kendimi.
Galwanam sumamsa galun hatrasash.
Hatrasaş. Peki. O zaman yatacağız. Şuraya mı yatıyorduk? Şuraya bir yatalım. Geceye kadar bir yatalım. Hayvan bir çıksın karşıma bakayım. Ee, ayı kadar zor olacak mı? Umarım olmaz. Çünkü ayı beni bayağı sinir etmişti. Umarım bu hayvanla bu kadar boğuşmayız. Bir de bu da var. Acaba yardım edecek mi bana? Ayı da, gerçi ayıda da etrafta insanlar vardı ama orada başka ayı da vardı. Geceye kadar uyudum. Şimdi tabii biz uyandık, hemen öldük. Niye? Çünkü hazırlıksız yakalandık. Tuzak yapmamız gerekiyor. Tuzakları yapalım bakalım. Bir tane şuraya tuzak yap. Heh. Bir tane şuraya tuzak yap. O hayvanı peşimizden ayı gibi koşturacağız. O arada da bu, bu böyle artık neye denk gelirse hayvanı saplayacağız. Ama belli ki diğeri kadar zor. Gerçi ben ayıda ölmüş müydüm ya? Emin değilim öldüğüm konusunda ama ben yine de tuzakları yapayım. Hayvan gelecek. Her an gelebilir. Bu arada ben hayvanı çağırayım. Ee, ölürken hayvanımı da öldürdü hayvan. Bakalım. Seni çağıralım. Gel buraya. Heh. Şimdi tuzakları yaptık. Şuraya da yaptık. Üç tane tuzak yaptık. Bizim adamlar nerede? Şunu da al. Bakalım. Ben şunu da yakayım. Hı. Maksat hay Aha geldi. Dur, bir yerde gördüm hayvanı sanki ama. Oradaymış. İyi de ben tuzakları oraya yapmadım ki. Ha, şurada da varmış tuzak. Koş koş koş. Koş, şu tuzağı da yapalım. Koş. Şunu da yapalım. Hah. Şu aşağı ine, inip şuradan gelirsen şahane olur. Geliyor. Gelmiyor. Geliyor. Vallahi geliyor.
Dur, benim hemen şunlardan yapmam lazım. Bir de ateş yakmam lazım. Ha. Ee, yapamıyorum. Koş. Koş, tuzağa koş. Koş. Diğer tuzaklar nerede? Oğlum nereye sıkıştın? Koş. Koş koş koş. Geliyor. Vallahi geliyor. Koş olmuş. Tuzağa geçmem lazım. Aha geçtim. Yine takıldı. Onu yakalım. Tamam. Hayvan bir kaçtı. Ben yalnız e, odun bulmam lazım. Diğer tuzak da şurada. E, odun odun odun. Abi çok uzakta ya. Şurada. Koş. Hayvan gitti tabii. Hayvan gider tabii. Korktu benden. Abi yine uyu diyor. Sabah mı oldu ki? Ne güzel boğuşuyordum hayvanla. Çok da güzel vuruyordum. Ha. Bayağı gücünü almıştım yani. Hay Allah ya. Tekrar e, umarım full sağlığıyla gelmez. Öyleyse bayağı iş zor demektir yani. Yani öldürmeye geçtim, bir de hızlı öldürmemiz gerekiyorsa fena. Aslında yatmadan biraz daha mızrak malzemesi toplasam fena olmazdı. Şu an yok. Evet, uyudum ben. Tekrar tuzak hazır. Abi sakın bana onun ee, baştan şey olacağını söyleme. Sıfır sağlıklı geleceğini söyleme. Vallahi bozuşuruz ha. Abi sakın sıfırla gelme. Sakın sıfırla gelme. Bak tuzağım da burada. Aha geldi. Aha sıfırla gelmedi vallahi. Dur. Oğlum yine kaçtı. Kovala onu. Oğlum yine kaçtı hayvan ya. Hayda. Yine bekleyecek misiniz geceye kadar? Abi ama işte niye oluyor bu? Niye oluyor bu? Ben çünkü hay- yanlış hayvanı çağırdım. Şurada. Geceye yatalım. Artık üçüncü gecede yakalayacağız hayvanı. Ee, ilkinde kaçtığını anlamamıştım. Bunda da e, aynı şekilde gittiyse bayağı sağlığı kötü halde gelecek hayvan. Ee, sonunda ben de onu bir yere yapıştıracağım. Oyunda galiba üç tane böyle hayvani diyebileceğim hayvan var. Bu da ikincisi ayı. Bu bir şey daha olması lazım. Hatta ona şu an bakabilirim diye düşünüyorum. Bakayım. Aynen. Bu var. Bunu yola getiriyoruz. Bir de bu var. O da kuzeyde zaten. Şimdi yine tuzakları hazırla diyor ama benim tuzağım hazır zaten ya. Bir tuzak yeter ona bence.
Hatta ben şunu da yakayım. Bir de yakarak zarar versin. Aha geldi.
Sa Kamyagwa.
Oğlum direkt geldi hayvan. Oğlum bu yine kaçıyor. Ya abicim ama bir şey olmaz ki böyle. Ayı yakala onu. Ayı yakala onu. Ayı yakala. Nasıl avlayayım hayvanı? Tuzak mı kurayım yine? Gelecek mi yine? Dur şuraları kurayım bari. Hah, bir tane de şuraya kurayım. Bu yine gelecek galiba. Şuraya da kuralım. Ha. Tamam. Aha geliyor. Gel. Al. Al tam kafana. Bir daha vurayım mı? Bir daha vurayım mı? Teyimleyeyim şunu. Oğlum bari saatlerdir hayvanı arıyorum şurada. Sonunda geldi, yola geldi yani. Bir tane mızraklık canı kalmış zaten hayvanın. Onun içinde bu kadar uğraştırdı beni ya. Aha bindim hayvana. Bakayım bunun Bloodfang Sabertooth Hunt. Çok uzun sürdü ama uzun sürmesinin nedeni hayvanın kaçması ve benim onu yaya olarak takip etmem. Halbuki hiç o kadarlık bir iş yokmuş. Yetenek puanlarım da geldi. Şimdi normal Sabertooth'tan bir, kade bir kademe daha güçlü bu. Vallahi güzel oldu bu iş. Güzel oldu da bu kadar panik yaptığıma değdi mi? Onu merak ediyorum. Yani çok fazla koştum. Oraları kestim ya. O kadar gereksiz koşular yaptım ki. Şunu da yıkayayım bari. Üç gece yat, uyu, bilmem ne. Sen orada acı çekerken ben burada duracak mıyım? Dur bakayım. Ona yardım edebiliyor muyum? Sana yardım edebiliyor muyum? Öldüreyim mi seni? Oğlum bu adam acı çekiyor. Ben burada şey yapıyorum. Olmaz. Ben köye döneyim. Bir köye döneyim. Dur köyüm nerede? Bu ne ya? Ha, burada da bite fish varmış. Yalnız ben haritayı bir kademe daha açtım galiba. Şimdi eve bir dönebiliriz. Av, avladık madem. Şununla bir konuşabiliriz. Ya da hadi bir eve döneyim ben. Hayvanı avladık. Ee, sandığımdan daha kolay oldu. Yalnız e, şey zor oldu. Yani hayvan kaçınca yaya olarak kovalamak tabii mantıklı olmadığı gibi işe de yaramadı. Bakalım on üçte beş journey'i tamamlamışız. Ee, aslında bayağı bir şey de yapıyorum ben aralarda. Gördüğünüz gibi bir tek Major Location Discovered olayım kötü. Ha bir de zaten o el basmayı söylemiyorum. Şimdi biz bu hayvanı yakaladık. Güzel oldu. Abinin bir de yardım istemişti. Onu etmemiş olduk. Bunu bize, bize Jaima göndermişti değil mi? Bir Jaima'ya gidelim. Diyelim ki biz bu işi hallettik. Daha diyeceğin var mı?
Daha diyeceğin var mı? Kızım. Evet, üstüne dur. Kızın ya üstüne çıkabiliyorum ya da onun arkasından deriyi alabiliyorum ki aldım. İyi, kızla olayım bitmiş benim. Kız diyeceğin demiş. Şurada bir tane daha abimiz vardı. O da böyle sürekli. Senin de görevini alın da kenarda dursun. Hah. Bir ara senle ben konuşmuştum sanki. A- ablacığım pardon.
Shrar wadar. Winja shwargataha.
Nehir diyor. Vencaları hasta ediyor diyor.
Ushtauman yakatakar.
Nehri düzelt.
Wadar salwataha.
Su, yani nasıl yapacaksam nehri sağ, sağlıklı hale getir diyor.
Pafi.
Bu nasıl görev abi? Onu ben nasıl yapacağım? Buraya te- tesis mi kuracağım? Dur bakayım. Aa, ha, suyu neyin şey yaptığını bul diyor. Belli ki suya pis bir şey karışıyor. Onu temizle diyor ki insanlar hasta olmasın. Acaba hasta olunca ölüyorlar mı yoksa bu görev çok mu gereksiz? Bilemedim ama bak çocuklar koşuyor. Burada bunlar temiz su içmek istiyor. Ben burada köy, benim köylüm pis su içerken, burada hasta olurken ben böyle özgür özgür kafası rahat gezinemem arkadaşlar. Ee, nehri neyin kirlettiğini bulacağız. Muhtemelen orada bir tane fabrika vardır. Pis suyunu nehre akıtıyordur. Biz de o fabrikayı bulup bir güzel e, nehre verdiği pis suyu durdurması için patronla konuşacağız. Tam bir Türk filmi hikayesi. Ama durun bakalım nehrin suyunu ne kirletiyormuş. Bir de filtreleme sistemi getirirsek bayağı iyi olur yalnız. Tarihteki ilk su filtresini de biz yapmış oluruz. Koş. Benim peşimden... Sen dost musun? Merhaba. Su pismiş, su, ona geldim ben. Hatta ben de gireyim de. Dur çık bakayım. Hı. Evet. Şu içine girdik. Ee, pi... Tamam, nasıl bulacağız? Neyin kirlettiğini bul diyor. Bulalım.
Marwa paiska.
Oo, ölü balık. Şimdi bunun kaynağını bul diyor. Onun kaynağını ben nasıl bulayım abi? Allah aşkına araştıracak bir şey var mı? Ölü balıklar var. Hunter Vision'ımı açtım da. Bu ne? Taş. Aman görev yerinden ayrılma. Tamam ayrılmıyorum tamam. Ha şurada galiba. Ee, valla burayı bir şey kirletiyor, onu anladık. Burada balıklar ölmüş, onları da görüyoruz. Şu ne ya? Ha, bu bizim kap. O zaman şöyle gitmem lazım benim. Nehirin geldiği yer burası galiba. Çiçekleri de toplayayım.
Dur. Aha, burada da ölü balıklar var. Ha, ölü balıkları takip ederek bulacağız. Dur, suya da girme. Ölü balıklar zaten su kenarına vurmuş. O ne? Aa, orada da var. Yüz bakalım. Orada da bir pislik var. Aa, nehrin suyu oradan mı geliyor yoksa? Dur bakayım. Aynen. Bak buradan gelmiş. Burayı da bir araştıralım.
Mashpaiska. Aishara barsha.
Daha fazla balık var diyor ölü. Takip etmeliyim. Bak buradan geliyor bunlar. Bu ne ya? Taş al. Onun kaynağını bulacağız. Kaynak burada. Bak buradan da gelmişler. Burada bir pis şeyi var. Kaynak. Kim pisletiyor oğlum bizim suyu? Aa bir dakika, burada da bir şey var.
Winja duswadar pafirsh.
Bir tane Vence bu suyu içip ölmüş. Adam direkt içtiği gibi ölmüş yani. Hiç dayanamamış bile. İçerken ölmüş ya. O kadar zehirli. Tırman evladım. Evet. Şurada da... Abi zaten bir şey diyeceğim. Bunların ölüsünün gittiği yerden su içerseniz ölürsünüz.
Swargati chabalbal.
Ayıyı da öldürmüş.
Parsquam.
Oğlum bu nasıl hastalık? Bak sinek sesleri de geliyor. Ayıyı da öldürmüş abi su. Bizim insanları nasıl öldürmesin bu? Hadi bakalım. Mağaraya doğru giriyoruz. Bu ne? Oğlum buraya giren ölüyor ya. Sen gel. Dur ona saldırma abi. Burada bir pislik var. Bu mağarada bizim şeyini öldürüyor. Onu bulmamız lazım. Ben hemen şuradan ateş yakayım. Bu mağarada bir pislik var belli ki. Şuradan geçiş var mı? Var. Oğlum her şey ölmüş abi. Her şey ölmüş burada. Bu su, suya dokunan ölmüş. Bak bir tane de bence...
Winjai wadar sushara.
Ne oluyor be?
Nachu shraidausan.
Aa benim hayvan... Ha. Al abi onu. Niye gelmiyorsun, ben burada yaralanıyorum? Aa. Tabii yeni daha alışamadı. Bunda ne dedin? Kaçırdım o yüzden. Ha, tamam. Şimdi sol üstte yazınca anladım. Diyor ki bu çürük bedenleri al buradan çıkar diyor. Su buradan geliyor. Bak burada üç kişi ölmüş. Tamam mı? Bunların pis suyu, yani suyu kirleten şey ceset. üç tane ceset. Ben bunları şöyle suyun olduğu yerden çıkarırsam, burada da bir gaz var. Bırak abi onu. Hah. Tamam. Kaçılır mısın? Ya abicim hakikaten yani hayvan çekilmemek için Gel bakayım. Seni de alayım şu sudan. üç tane ceset burayı bitirmiş. Bunları daha derine koyayım ki suya değmesinler. At onu da abi. Bir tane kaldı. Şimdi bizim suyu zehirleyen burada üç tane cesetmiş arkadaş. üç tane cesedi bırakıyorsun. Bırakıyorsun. Sonra burada kurt var. Onu öldürmek istiyorsun. Görev oymuş. Ee, kurtu ben demin öldürmüştüm. Bak kaçıyor. Oğlum takip etsene. Ben mi kovalayacağım her şeyi? Öldür şunu. Öldürdük. Bu kadar basit. Demin ben bu hayvanı e, insanları dışarı atmadan öldürmüştüm. İçeride gördüm diye. Sonra saymadı. Vallahi saymadı. Onu ararken ölünce ben de bir daha başladım. Sen ne yapıyorsun? Onu mu yiyorsun direkt? Bak yine hayvanım canım ya. Şimdi mis gibi suyumuz var artık köyümüzde. Gerçi buralar hala leş gibi gözüküyor. Şeyini de çözemedim. Sebebini çözemedim. Aşağıda düşmeyelim. Şurada ölmeden. Vallahi su te- tertemiz olması lazım şu anda. Öyle gözükmüyor gerçi. Sinekler var ama olsun. Vallahi suyu da temizlediğime göre ben en güzeli bu ne? En güzeli bir köyüme hemen fast travel'ına gideyim. Aynen köyüme geldim. Canım köyüm. Suyunuzu da temizledim. Benden artık daha ne istiyorsunuz bilmiyorum. Ben burayı zaten geliştiremiyorum. Vallahi köyün suyunu da temizledik arkadaşlar. Artık daha e, herkesi öldüren, ayıyı bile öldüren virüslü, iğrenç bir suyumuz yok. Köyümüz daha mutlu. Köyümüzün bir sonraki nüfus şeyine bakayım ben. E, altmış olamadık değil mi daha? Bakayım, yok, elli dokuz. Bir kişi daha bulursak olacak. Bir de yetenekler vardı. Benim on bir puanım vardı. Bir puanla açılacak da bir şey. E, minimum ikiden başlıyor artık. Gerçi bayağı bir yeteneği açtım. E, yalnız şu crafting'e hiç gitmemişim. Bak, food boost. Hemen şunu açalım. Bir tek o kalmış zaten. Onu da yaptık. Upgrade'ler kaldı. Ee, hala görevlerden e, devam ediyorum ki kaç tane ana görev kaldığını yazmıyordu galiba ama journey'leri tamamlıyorduk. Artık bir sonraki bölümde biraz daha, e, bir sonraki bölüme kadar daha doğrusu ben biraz daha minik minik yan görevler yapayım ki yetenek puanı bol bol toplayayım. Karakterimi biraz daha geliştireyim. Özellikle skill'leri falan geliştirmek lazım. O halde Far Cry Primal'ın bu bölümünü de burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Abi galiba seni ben pompalıyla alacağım. Alamayacağım.